Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bu videomuzda yine çok güzel bir içeriğimizle karşınızdayız dostlarım. Upgrade, farm, görev, mörev her şey yine içinde bir video. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı varsa hype puanlarınızı eksik etmeyin diyorum. Geçtik videomuza. Bugünkü videomuza çok güzel bir giriş yapıyoruz. Şöyle P3'te pazar kurmuştum. Bir Draki gireyim dedim arkadaşlar. Superior Draki box'ımızı aldık. Hanemize ekledik. Bayağıdır almıyorduk zaten. Bir 15 gün falan olmuştu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani 4 gündür VB alamamanın acısını çok güzel çıkardık. BDV tıklayana kadar dedim ki şurada geleyim ufak bir boş buldum farm atayım. Abi vallahi boss'u da hanemize ekledik. Bugün döktürüyor ya maşallah. Yani nereye gitsek elimizi nereye atsak böyle güzel bir sonuç alacakmışız gibi duruyor inşallah. Umarım BDV'mizi de kazanırız ama gerçekten az bir karus var. Bu karuslarla da elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şimdi BDV kadar farm'a devam edelim. Daha sonra BDV'mize geçelim dostlarım. Umarım güzel bir BDV olur. Güzel bir BDV'den tekrardan merhabalar. Şöyle birli verildi. Bir 80 patlayalım. Çok güzel düştü. Bizim adalet arkadaşımız <laughs> bayağı sağlam duruyor. Kanka bir kür gelir mi bizim partiye toplu? Toplu kür güzel. Hemen bir şuradan partimize wolf atalım. Karşı taraf altarı almış sanırım. Öyle bir sıkıntı var ama biz de oynayacağız. Buraya oynamamızı istiyor. Priest oynamamızı istiyor karşı taraf. Bize patlayacak ama çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. DB olmadığı sürece bize patlamasının ciddi bir manası da yok. Şu Priest'i düşürmemiz lazım. Uzaktan sıkalım arkadaşlar. Çok dibe girmeye gerek yok. Şu Z değişti herhalde. Birli değişti. Warrior veriyor. Kanka Warrior verme. Güzel. Priest ver. O Priest'i bir şekil bizim düşürmemiz lazım. Çok güzel. Priest düştü. Asas da düştü. Hepsi düşürdük sırayla. Açıkçası dümdüz dümdüz paket. Paketleyelim artık. Yani çok şeye gerek yok. 80 patladı baba. 88'e de insanın morali çok bozuluyor. Evet. Şuradan devam. Karşı tarafın magesi de var. Tabii bizde mage yok. Çok güzel el geldi bu arada adama. Vallahi tekrar tor verildi. Arkadaşlar biraz altara oynamamız lazım. Altara kimse gidiyor mu? Evet, çalışan priest buraya doğru geliyor bu arada. Hemen seviyesini atalım. Şuradan altarımızı alıp hemen götürme derdine doğru girelim. Çünkü altarı götürmek her şeyden önemli bence. Burada herhangi bir oluşacak olumsuz durumda hani altarla birlikte öne geçmiş olacağız. Şimdi tekrardan devam. Bu arada priestimiz gene öldü. <laughs> Sövüyor vallahi bizim priest.
Neyse ki ben altarı verdim. O yüzden çok ciddi bir problem olmayacak. Şu adamı bir şekilde bizim düşürmemiz lazım. Da gerçekten adam da sağlam arkadaşlar. Bayağı sağlam hatta. Şimdi tekrar diğer priest verildi. Ona oynayalım. Bunu düşürmemiz lazım. Çok güzel düşürdük. Şimdi Z'den devam abi. Şuna devam. Çok güzel. Onu da biz düşürdük ama bir kür var mı dostum ya? Kür yok çünkü bizim priestimiz DB. Priestimiz geliyor. Hemen ona bir SV atalım. Çalışan priestimize SV'mizi attık. Oynamaya devam edelim. Devam abi, burası bizim artık. Burası bizim olması lazım. Yani karşıda bir priesti çok sağlam. Harici gerçekten o priest bizde olsa %100 biz winlerdik bu BDW'yi. Şimdi tekrardan oynuyoruz ona. O priest'te Tortoise'li priest. Haydi bakalım. Düş abi. Düş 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 düş. Oynamamız lazım bir şekilde bu priest'i. Oynatmamamız da gerekiyor. Atak kırmayı verdi. Ya priest gerçekten kardeşim eline koluna sağlık. Çok güzel oynuyorsun ya. Her şeye rağmen çok güzel oynuyor. Yani bu adamı bir şekilde durdurmamız lazım ama zor gibi. Altarı aldı götürüyor. Götürtmememiz lazım. Önüne çıkalım. Evet. Şöyle önüne doğru çıktık tekrar. Abi adam bir şekil canını fulluyor. Şu adamı doldur, Allah aşkına doldur. Haydi dostum ya, doldur adamı ya. Adamı doldurmuyorlar. Kür de gelmiyor. Şimdi biz aldık tekrar. Ya bizim tek şansımız şu diğer priest'i kesip bir şeyler yapmak. Onu kesmemiz lazım. Çok güzel kestik. Ya o priest düşünce belki bir şeyler oluyor biraz daha. Evet, karşı düştü arkadaşlar. Altarı bıraksalar da güzel PK dönüyor bu arada. Arkadaşlar PK tam gaz devam ediyor. Karşı Priest'te oynamaya devam ediyoruz. Karşı Priest'i indirdik. Abi oynayalım ya, hadi ya. Ya bir kür falan düzgün gelse gerçekten parti rahat edecek. Dediğim gibi Priest diff çok yüksek. Yani parti subside'lı dolanıyor ya. Bizim Priest'te de kür alayım ben. Ne yapayım ya? Ben alayım arkadaşlar. Ya şu Warrior'un kürünü de ben alayım. Hani yapacak bir şey yok. Ben bu kürleri almazsam sıkıntıya giriyor parti. Gel Warrior alayım kürünü kanka. Ne yapayım? CC oynamamız lazım arkadaşlar demek ki. Adalet kürünü alayım kanka gel. Yani ya tekrar subside dedik. Hani ne düzgün bir 80 CC geliyor ne bir şey geliyor. Al işte gene altarı verdik bu arada adama. Gene altarı verdik.
Yani şaka gibi. Yine mesela ne CC var ne bir şey var bak partide. Şöyle attım bir şey. Wolf. Yine adam götürüyor. Ya şu BDV'ye yenilirsek gerçekten üzülürüm bu arada. Şu Vera'nın önüne geç abi bir şekilde. Şu adamın önüne geçelim. Yani şu adamı bir şekilde düşürmemiz lazım. Yani düşür abi, düşür ya. Sadece düşürmemiz lazım yani. Yok, düşmüyor herif. Herif ne yapıyor ne ediyor, düşmüyor arkadaşlar. Yani gerçekten şu kadar adam bir adamı düşüremiyoruz. Çünkü subside'liyiz. Hani adamlar son demlerini oynamaya geldiler arkadaşlar. Biz altarı aldık, götürürsek yeneceğiz. Vera falan inanılmaz vuruyormuş yalnız. Şöyle Vera vuruyor. Vera'ya doğru oynuyoruz ama Vera'nın düşmesi imkansız neredeyse. Bizim şu Priest'i düşürmemiz lazım. Hemen bir 80'imizi attık. Orada kendime kür alamadım maalesef. Ama BDV'mizi kazanıyoruz arkadaşlar. 496'ya 305 gibi bir skorla. Partimizin eline koluna sağlık. Çok şükür güzel bir BDV. Arkadaşlar akşam FT'si ile devam ediyoruz. Buradan bir adet FT coin, bir adet de green kutumuzu aldık. Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim. Şimdi mavi kutumuz oluştu. Nasıl oluştu onu da söyleyeyim. Abi iki tane kutu FT coin bankada vardı zaten. Bir tane de üzerimizde var. Etti 3 ister istemez. Nerede FT coin'lerim? Oh vallahi mis. Şu talyayı da atabiliriz. Şu SC'yi de atalım arkadaşlar. Şöyle dursun. Yeşil kutumuz üzerimizde dursun. Gidelim mavi kutumuzu da üzerine ekleyelim. Evet, her zamanki gibi 358 Karus'a karşı 252 gibi çok az bir human var arkadaşlar. Yaklaşık 100 kişinin boşta kalacağı demek oluyor bu. Bazen biz de bu yüzden JR'ye giremiyoruz. Şöyle klancara <laughs> neredeyse buraya toplandık. Emirhan kardeşim ve Harun kardeşim yanımda. Umarım girebiliriz. Evet arkadaşlar, biz girdik. Bakalım boşta kalan var mı klanımızda? Maalesef Emirhan ve Harun giremediler. Canları sağ olsun. Biz kazanmayı oynayacağız. Arkadaşlar maalesef 3 mage üzerine priestlerimizin ikisinin de DB olmasından dolayı karşıda da kurian falan var. Bayağı sağlam. Kaybediyoruz JR'mizi 7-1 gibi ağır bir lose'la. Ben yine ölüm sporluğumu yapacağım. 9 dakika boyunca o Black Gem'i bekleyeceğim. Hiç yoktan girdiğimize değsin çünkü hiç gem alamadım. Bak hiçbir şekilde gem alamadım abi. Çok kötü bir durum. Yani gerçekten Allah kimsenin başına vermesin. Yani girdim, o kadar pot yedim. O kadar heves ettim. Ya hiç yoktan çıkarken bir tane Black Gem alayım. Teselli ödülü. Onu da koyalım hanemize. Ya böyle olduğu zaman arkadaşlar üzülüyorum gerçekten. Ama sonuçta kazanmak da var, kaybetmek de var. Bu bir oyun. Biz bu oyunumuzu kaybetsek de umarım ilerideki CR'lerimizi kazanırız. Evet dostlarım, bayağıdır bir çöp slot farmı yapmadığımı fark ettim. Daha doğrusu yapmak çok istiyorum ama ya buradaki yani Cosper mageler diyeyim ben size. Yani maalesef ki Cosper olduklarını biliyoruz. Cosper mageler, geniye görünümlü Cosper mageler bize slotu vermiyorlar. Ondan dolayı yapamıyorduk ama bugün Apostle of Storm'ları boş buldum şimdi. Geldim şurada güzel bir farm çevirelim bari yani. Hani CZ ana baba günü arkadaşlar. Burada hiç yoktan nakit para kasarak bayağı bir farm çevirmiş oluruz. Hani slotu çok tatlı, ucu ucuna döneriz. Üzerimiz tamamen dolana kadar bakalım kaç dakika geçecek ama slotu kestikten sonra bekliyoruz da anladığım kadarıyla. Gayet güzel, hızlı bir şekilde kesebiliyoruz. Şimdiki slota girdik bakalım 25 dakikası var SC. Arkadaşlar AOS farmında üzerimiz neredeyse doldu. Ben gerçekten hani eski performansı var mı diye baktım. Şimdi geniyeciler yavaş yavaş gemiyi terk etmeye başladı. Aslında onlara geniyeciler değil, biraz kospırlar demek lazım. Çünkü ya o kadar 7/24 bilgisayar başında duracak da öyle çöp satacak da falan. Arkadaşlar hikaye. O adamların hepsi bal gibi de kospırdı. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani herkes biliyor yani. Öyle bir şey olması imkansız gibi bir şeydi. Arkadaşlar ortalama 25 dakikada falan üzerimiz doluyor. Bilginiz olsun. Hani yani tabii bu karakterin AP'siyle falan çok alakalı bir şey. Ama 20-25 dakikada üzeriniz doluyor ortalama. Root ayarı da sıfırda. Her şeyi topladık yani, ne var ne yok. Hani şöyle bir bakalım. Slota girdiğimizde 700k falan paramız olması lazımdı. Mesela şu an 2 MB geldi üzerimize. Şöyle çöplerimizi bir satalım. Bak bu tur bayağı değerli çıktı bak. 751k çöp. Az buz değil. Yani harbiden bayağı iyi çöp. Bakacak olursam çoğu CZ slotundan iyi. Vallahi billahi yani şuraların kesinlikle legal oyunculara kalması gerekiyor. Bak abi 20-25 dakikada ben buradan 3M para kastım. Hani gitsem saatlik gene hani bir 3M daha kassam 6M para kasacağım arkadaşlar. Ya gözünü yiyeyim yani, buraların bana kalması lazım. Hani normal bir oyundan bahsediyorum. Normal standartlarda, normal şartlar altında. Kesinlikle. Yani burada benim de farm atabilmem lazım ama işte bu pislik geniyeciler, bu neyse arkadaşlar daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Hani bu adamlar hakkında. Şimdi gittiler. Çünkü niye? Geniye kurtarmıyor. Kosp'un altına geniyesini açmak zorunda. Yoksa hızlı ban yiyor. Şimdilik gittiler çok şükür. Arkadaşlar şimdi AOS farmını bitireceğim. Daha yeni geldim, farmlamaya başlıyordum ama şöyle bir şey var. Golemler boş dediler. Eslant golemlerin boş olması demek yani böyle bayağı bir yüz güldüren olay. 500K'da buradan ne olursa olsun hanemize ekledik. Hemen şöyle itemlerimizi attık arkadaşlar. Şuradan bir buff alalım. Buff da alalım. Physical Strength buff'ımızı aldık. Hemen koşuyoruz. Golemlere koşuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten goleme geçtim. Çift slot boş. Hatta ilk drop'umuz olan Large Breaker drop'unu da aldık. Ya buradaki muhtemelen geniyeci, <laughs> pardon, Cosper arkadaşımız muhtemelen DC7. Ondan dolayı slot bize kaldı. Şimdi SG'de arkadaşlar ben Pandora'ya başladım başlayalı şurada farm atamadım yani, öyle diyeyim size arkadaşlar. İlk kez bu nasip oluyor. Bu da tamamen muhtemel olarak GB fiyatıyla alakalı. Adamlar Kospaçsalar da arka planda kesinlikle Genie'yi çalıştırıyorlar arkadaşlar. O yüzden oluyor. Şu slotu sevmiyorum pek, DS'ler kafamıza takılacak ama artık onu da bir şekilde çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada farmımıza başladık. Uzun bir süre farmımızı atalım bakalım. Abi DS'ler buraya kadar takip ediyorsa helal olsun gerçekten. Assassin Dagger ikinci drop'umuz. Buradan boost best bir şeyler çözmemiz lazım. Kardeş bir bırakıp gideceğim mi bizi ya? Yani bizi hep vuracağım mı böyle? DS. Bir sal baba be. Bir sal. Heyecanlandık biz de yani. Kötü farmlıyoruz. Evet arkadaşlar, farmı bitirmek zorunda kaldık. Çünkü server kapanacak. 2 dakikası var. Res geliyor. Biz de bitirdik farmı. Ben daha geç gelir diye düşünüyordum resi ama erkene çekmişler biraz. Neyse velhasıl sıkıntı yok. Şöyle kırdırmalık şellerimizi atalım. Çöplerimizi de satalım artık. Yavaştan hani farmımızı bitirdik. Mecbur yarın devam edeceğiz. Şöyle sattık arkadaşlar. Evet dostlarım, devamız bugün de neredeyse düştü düşecek. 5-5 geldi ama bizimkiler pek de atağa keseceği yani kesmeyi düşünmüyor gibiler. Yani atağa devam ya, bu saatten sonra artık hani bence bırakılmaz. Bilmiyorum, bu %5'in altında neredeyse artık deva. Ya vuralım, kimde kalırsa bu saatten sonra hani ben buga devam ediyorum. Kimse bizden ölmesin devaya. Evet. Eline koluna sağlık partimizi. Biz en kötü Silver Bar'ı aldık arkadaşlar. Ama bakalım kimde kaldı, hep birlikte göreceğiz. Yani bu orada bırakılmazdı bence. Neden kestiniz diyor ama bakalım artık kimde kaldı devamız. Bakıyoruz. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Ama Silver Bar'ımızı aldık. Öyle kaybettik. Yani hani gerçekten hani kazanıp <laughs> kaybetmek gibi bir şey oldu bizim için. Bizim için çok bir şey değişmedi. Arkadaşlar boss saati, bosslara geldik. Şöyle Talos'a vurmaya başladık hızlı bir biçimde. Talos da bize iyi vuruyor yalnız. Hani Talos'a TK oynayın dedi bizimkiler. Troll King mi oynayalım? Göbel hani. Ama Talos'u önce kesiyorlar kanka. Talos oynasak daha iyi değil mi? Hani şimdi arkadaşlar gerçekten bize mageler falan vuruyor sanırım. Hani bakalım Talos'tan ne alacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada 50 kill de yapıyorum. 21 oldu 50 killimde. Talos kutusu bizde kalmadı. TK'ya oynuyoruz şimdi hemen. Bakalım Troll King.
Düşecek mi? Az kaldı canı TK'nın. Haydi bakalım ya, TK'dan belki bir drop alırız. Joel de parti. Harun da bu arada parti başkanı. Ah, bu da drop atmadı. Harpy Queen. Hemen 3. boss'umuz. EM ve Chitin Bow geldi bu arada. Nereden geldi? Muhtemelen Esnaf'tan geldi. CZ'den çıkan herhangi bir drop olmadı şu ana kadar. Harpy Queen'den düştü inşallah. Haydi bakalım Harpy Queen. O da bizde değil. O da bizde değil. Maalesef arkadaşlar bosslardan bir şey alamadık. Yani yok, boş. Bosslar boş. Evet dostlar, Felo partimizde hem Felankor görevi yapmaya çalışıp hem de Felankor kesmeye çalışıyoruz. Canı da bir hayli azaldı ama bizi burada gelip mageler vurmasın. Yani tek derdim o. Mageler vurursa sıkıntı olur. Karşıda ama Felo'nun canı bayağı bir azaldı. İnşallah çok az kaldı. Görevimiz bitti. Ah ya, bizde kalsa bile çok güzel olurdu. Yani Felo bizde kalmadı ama neyse ki Felo görevini bitirdik. Şimdi 50 kill görevine devam etmek istiyorum burada. Abo valla ortalık çok kötü kızışık burada. Bilgisayar kasıyor ya o derece. Ama kör duman bir sıkıştık. Şöyle bir sıktık, killimizi aldık. Karşı taraf çok fena bastı. Biz bir kill alsak da orası bizi yerle bir etti <laughs> adeta. Neyse 50 kill yapmaya devam bakalım. Yani parti kalırsa tabii. Dostlarım şimdi geldik şuradan XPB artı 5'imizi de aldık. Hanemize ekledik. 30M 35M arasında bir değeri var. İlk yaptığımız görev gerçekten önemli bir görev ama ya XPB XPB'dir. Bunu satacağız elbette. Hani bir işe yarayacağından değil yani AP olarak falan bizi kurtarmaz ama şöyle attık. Ah bir de JR'yi kazansak güzel bir getiri olacaktı. Ama artık farm'a geçelim. Arkadaşlar Harun'la birlikte Evil Wizard farmına geçtik. Şimdi saldık 50 kill'i. 20 küsür kill yaptı kaldık. Yarın falan tamamlarız. Sıkıntı yok yani. Ama şimdi P1 geçip hiç 50 kill ile uğraşamayacağım. Yeterli kadar PK attık. Fele'yi oynadık. Boss'ları oynadık. Hatta bir turda Fele'ye XP attım ben. Size onu <laughs> göstermedim ama yine bir XP yaptık. Ya olur böyle kazalar, ister istemez Felo'ya yattık yani. Adamlar geldi Novaladı, son vuruşta Felo yaptı. Her zamanki gibi. Böyle hatalar, böyle sıkıntılar oluyor. Joel kanka bana el atacağım mı Harun'um? Neyse sıkıntı yok. Biz burada farmımıza başladık. Umarım güzel droplar alırız. Herhangi bir drop alırsak sizlere göstereceğim. Şimdi farmdayız. Haydi bakalım. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi arkadaşlar. Yaklaşık 27 dakika sonra geldi bir drop. Yani VB biraz geç gelen bir drop. Bakalım devamı gelecek mi? Bu arkadaş da PM atmış Cano diye. Bakalım. Dostlarım tam 1 saattir farmdayız. Ve sadece 1 saattir tek bir drop aldık düzgün VB. Bir tane de shell aldık. Bir tane de Priest shell var Joel'de. Ama başka hiçbir şey yok. Yani dümdüz çöpe giden bir saat oldu. Tabii ki bu nasip işi. Yani nasip de Ne varsa olur. Nasipten öte köy yok. Hani biz burada dönmeye devam etsek de. Şöyle bir iki tane daha kesip gideceğiz. Ama şöyle bir pay yaparız. Mutlaka bu VB bizde kalır. Joel'e 2.5-3M falan veririz. Yani VB 6M'dir. 3M veririz arkadaşlar Joel'e. Helalleşiriz. O şekilde bir sisteme gireceğiz gibi duruyor. Başka türlü zor yani. Hani üzerimizdeki nakit para da 5.2M oldu. Ama dünyanın potunu yedik. Yani bu VB'de anca bize potumuzu çıkarır. Yapacak bir şey yok. Her zaman yüzümüzün güleceği, her zaman mükemmel drop alacağız diye, her zaman her upgrade'imiz geçecek diye bir şey yok. Öyle bir şey asla olmaz. Hani arkadaşlar bazen de böyle kötü geçebiliyor. Burada farmı sonlandıralım. Joel'e yazayım ben. Arkadaşlar Joel kardeşime tam 3M veriyorum. 6M VB'ler. Hani yarı yarıya bölüşmüş olduk böylece. VB bizde kaldı. Bir shell bende, bir shell onda. Shell'leri de bu şekilde paylaşmış olduk. Evet, 70 quest'imizi yaptık arkadaşlar. Şuradan bir bow'umuzu daha aldık. Burada bir bow daha oldu. İki tane bow'u şimdi gidip upgrade edeceğiz. Umarım bu sefer yüzümüz güler ya. Hani umarım bu sefer güler, öyle diyeyim size. Hiçbir zaman yüzümüz gülmedi abi şunlardan. Ama bu sefer güler inşallah. Bakalım. Şimdi arkadaşlar üzerimize biraz para çekeceğiz bankadan. Pandora 3'e geçeceğim. Boost base ayarlayacağız. Hemen upgrade'e geçeceğiz. Arkadaşlar iki tane bow'umuzda artı 3 yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi artı 4'e atarak başlayacağız ilk bow'umuzu. İnşallah buradan bir tane artı 6 alırsak bir trine harcayıp oradan devam etmek istiyorum açıkçası. Şimdi P2'ye geldim. Yani gönlüm açıkçası P2'yi hissetti. Öyle diyeyim size. Bugüne kadar hiç artı 7 quest bow basamadım. Bak staff bastım, kalkan bastım, sword bastım. Hani en çok staff bastım bu arada ama hiç bow basamadım. Flame shot bastım. Ama bow olmadı arkadaşlar. Bu sefer bakalım. İlkten şunu artı 4'e göndererek başlayacağız. Son slotta hissettim. Artı 4'e basarsak hani öyle diyeyim size. Onu hepsini 7 yapabiliriz. Abi şimdi millet çatır çatır yakıyor. Ben şöyle güzel bir geçmesini bekledim. Attım. Güzel. İlki artı 4. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ikinciyi basacağız. İkinciyi de attık sona. Şöyle bekliyorum envili. Attık. Bu yandı. Bu yandı. Tek artı 4'ümüzle devam edeceğiz. Abi yine son slota koyuyorum. Artı 4'te birini kaybetmemiz bir tık kötü oldu ama inşallah artı 5'e geçecek. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Bir şeyler basmasını bekliyoruz. Bir şeyler yakıyor adam belli. Hani burada. Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar.
Yani sabredeceğiz. Artı 4'e yanmasa iyiydi. Şuradan bastık. Abi bu da yandı. Yani erkenden 2 bow'u da kaybettik. Canımız sağ olsun. 5 bus da cebimize kaldı. Ya bu hiçbir zaman herhalde nasip olmayacak bu quest bow bize. Nasipten öte köy yok arkadaşlar. 5 tane busumuz var. Bu buslar bizim değil. Bunu farmdan sonra çıkarız bu 5 busu. Hatta 5 busu şöyle koyalım. Şurada dursun. Evet dostlarım, farmımızın sonuna geldik. Bir tane süper Draki kutumuz, 2 mavi kutu, 2 yeşil kutu, 2 black gem. JR'mizi kaybetsek de bir silver barımız. Farmdan elde ettiğimiz weapon breaker'ımız, bir busumuz, 5 tane, ay 5 tane diyorum, artı 5 XPB'miz. Bir tane Warrior Chitin düşürdüm Drakilerden. Bir tane de Armor SC'mizle birlikte. Toplamda 90 emlik bir farmla karşınızda oluyoruz dostlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani şunun tabi 30-35 M bandı olması çok önemli. Bir de Super Draki Box, gerçekten şanslıydık bugün. Quest Bow'larda yine başarısız olduk. Ah şu Quest Bow'lar bir geçse çok güzel olacak ama sanırım artık Reborn'a da yaklaştık. Bu çarda hiçbir zaman Quest Bow olmayacak. Basamıyoruz, olmuyor. Şansımız yaver gitmiyor. Artı 4'ü de Trina ile atmak istemiyorum. Neyse dostlar, velhasıl bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.